Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte üçüncü katımızı yapıyoruz. Ee, videoda değilken iki katını yapmıştım. Ama bugün sizlerle beraber üçüncü katını yapıyoruz. Portal açacağız. İşte saldıracağız. Game Mode'da oynuyorum. Ee, Game Mode sıfırda. Yani Game Mode'suz sadece böyle
Sohbeti açmak için sohbeti aç düğmesine basın.
sözümü kesme. <laughs> Şimdi arkadaşlar ev böyle bir yer. Gördüğünüz gibi mod yüklü. Şöyle aramaya basınca biraz geri gidince arkadaşlar bilgisayar var, tuvalet var. Böyle. Bilgisayar var, tuvalet var, masa var. Daha daha. Arkadaşlar dolap var. Şimdi ben bu modları e, sevmiyorum. Şunu alayım da bazen bir yerler kırıyorum. Şimdi arkadaşlar evimiz böyle gördüğünüz gibi gösteriyorum. Gösteriyorum. Şu, aa, bu niye kırılmış ki? Ben buraya şey koymuştum. Mürekkep kesesi diye yazıyor. Neyse arkadaşlar ben buraya şey koymuştum. Büyü masası mıydı neydi? Bir daha yapayım. Büyü ma. Ha burada. Tamam. Bunun görünüşü güzel diye koyuyorum. Yoksa böyle olmasa ben koymazdım. Bakın ne güzel açılıyor işte. Daha ne istiyorsunuz değil mi? Tamam. <laughs> Görünüş olarak koyuyorum. Ama bayağı bir şey yarıyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü katı yapacağım. Eşyalarımı hemen hazırlayayım. Şöyle olacak. Balkon yapmayacağım. Bir tek ikinci kat daha olacak. Şöyle arkadaşlar. Şurada bir boşluk var. Şuraya merdiven alayım. Evet güzel. Şimdi merdivenle hop baba hop. Ee, bir de şey koyacağım. Ne o? Ee, nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Nerede o? Ha burada. Tamam. Ee, bir de bundan koyacağım arkadaşlar. Ne? Çünkü benim yani tarzım böyle. Bu ne be? Şaşırdım bir an. Allah. Niye çıkamıyoruz? Tamam. Bu arada arkadaşlar havuzumuz bile var. Dur şöyle olacak. Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Ya üçüncü kat gereksizce yapıyoruz aslında ama burada portal falan olacak. Burada portal olacak. Hop. Arkadaşlar ben burayı tamamlayayım sonra geleceğim. Evet arkadaşlar üç yapacağım ya da dört. Bilmiyorum. Yaparız. Şimdi bir yapayım da. Şöyle kenarı. Bu arada arkadaşlar havuzumu gördünüz. Küçük havuzda yaptım.
Dur ya, ben böyle sevmiyorum. Uçarak yapmayı sevmiyorum. Bu arada arkadaşlar P U B G videosu istiyorsanız atabilirim. P U B G videosu da atarım. Şöyle şöyle. Hafiften yani bunu gören ev yaptığımı anlar. Hafiften benzedi. Yani arkadaşlar e, istemiyorsanız buraları izlemek öne alabilirsiniz. Yani benden örnek alabilirsiniz. Ben bu bloğu öneriyorum. Tabi size kalmış da seçeneği yani. Siz de benim tarzım böyle işte böyle bloklar seviyorsanız bunun türünden alın. Daha güzel. Ben dört yapacağım. Canım istedi ya bir an. Aklımdan dört sayısı geldi. on üç yapalım. Uğursuz oluruz. Gerçek mi acaba? on üç sayısına niye uğursuz diyorlar? Ben hala anlamadım. Bu arada arkadaşlar on üç, on üç sayısının niye uğursuz olduğunu onun videosunu izleyebiliriz. Tabi siz buraları şu an izlemeyeceksiniz. Neden? Çünkü öne alacaksınız. Ben şöyle yapayım. Baba. dört dakika, beş dakikalık bir ev yapımı yani. Ne yapacaksınız? Saray mı? Bir kere arkadaşlar saray yapmıştım. Ama hesap gitti. Çok üzücü. Dayımın o zaman ben eski telefonunu yüklemiştim Google'dan. Değiştirdi. Ondan dolayı gitti. Çok üzücü. Saray değil de bayağı bir büyüktü. Yani hani Enes Batur bir tane İngiliz YouTuber'la buluştu ya. Ünlü olan YouTuber'la. Onunla. Şimdi arkadaşlar ben öbür katlarda ışığı şey koymuş. Tamam, anladım. Böyle güzel oldu karanlık. Tamam şimdi maşallah. Maşallah lazım bize. Şöyle. Merdiven işi bitti zaten. Tamam. Buraya yatak odası diye bir şey koymayacağız. Buraya portal koyacağız. Ama portal hangi taştan oluyordu arkadaşlar, unuttum bu arada. Dur bakayım. Bunu desem olmaz. Bütün siyah saçları deneyelim. A few moments later. Arkadaşlar muhtemelen ben bu taşı bugün bulamayacağım. Neyse ya, onu, onu da portalı da başka bölümlerde yaparız.
Dur, garip bir şey geldi aklıma. Bu Creeper kafası, ejderha kafası. What ya? Kafa. Zombi kafası çok garip. Garip. Fil kafa diye geçiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bunlar bilmiyorum. Mod yükledim. Mod, mod bozdu Minecraft. Ya abi. Hangi moddan da ben, hangi taştı o ben anlayamadım. Allah, hiç anlayamamışımdır. Neyse arkadaşlar, onu da öbürkü bölümde yapalım. Üçüncü kat döşemeleri. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Sadece bugün üçüncü kat yaptık. Bölüm bölüm yapacağım. Öyle birini yapıp sonra eşyaları koymayacağım. Öbürkü bölümde başka bir şey yapacağım. Şu an böyle güzel oldu. Altta yatak odası, en altta ee, ee, ne o? Dur. Sandık var. Burada da arkadaşlar portal olacak. İşte öyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Umarım yani videoyu beğenmişsinizdir. Benden örnek alarak bence dört, dört tane yapın. Hem eviniz geniş oluyor. Zaten gerçekte evler yani Minecraft olsaydı sekiz dokuz falan blok olurdu herhalde. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmemişsinizdir. Bu arada arkadaşlar açıklamaya hangi modda oynadığımı yazacağım. Siz de Google'dan oyun kulüpten indirebilirsiniz. Linki yani koymayacağım linki. Arkadaşlar videom bu kadardı. Linkini koymayacağım ama adını yazacağım. Google'a e, ne Minecraft A P K devamı işte kaç kaç sürümde oynadığımı söyleyeceğim. Yani benim sürümümü sevdiyseniz, zaten bütün sürümler aynı. Yani biraz. Benim sürümümü sevdiyseniz benim benim sürümümden indirebilirsiniz arkadaşlar.
Yatak çok uzakta.
Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.